Paradigma kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci çekilişimizle birlikte karşınızdayız. İkinci çekilişimizde saygıdeğer hocamız Doç. Doktor Erman Akıllı'nın yazmış olduğu Türkiye'de ve Dünyada Dış Yardımlar kitabını Erman hocamızdan imzalı bir şekilde şanslı bir takipçimize hediye ediyoruz. Ve bu hediye için katılım şartı olarak da YouTube kanalımıza abone olmak, ekran görüntüsünü tweet'e yanıtlamak, ikincisi de tweet'i beğenip retweet yapmaktı. İsterseniz hemen çekilişe geçelim. Evet, katılımcı listemizi burada görebilirsiniz. Çekiliş ismi Paradigma Kitap Çekilişi. Kazanacak kişi sayısı 1, yedek kişi sayısı 1. Yalnızca bir katılım hakkı olsun. Evet, şimdi kazananları belirliyoruz. Evet, kazanan talihler 1. Ayşenur arkadaşımız kazandı bölüm arkadaşlarımızdan. Kendisini tebrik ederiz. Eğer kendisine ulaşamazsak yedek talihlimiz ise Merve Ravza oldu. Katılan herkese çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gelecek çekilişlerde görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı, yeni videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.